Logaritma fonksiyonunun gerçek hayat durumlarını modellemede kullanılması. Sorularda kullanacağımız bilgiler bu sorular kapsamında bize soru içerisinde verilecek. İki tane bu bilgilerle ilgili örnek yapacağız. Sağ tarafta birinci örneği görüyoruz. Bundan sonra bir tane daha örnek yapacağız. Bilgilere baktığımızda bir ses kaynağının sesin yayılma doğrultusunda dik 1 metrekare yüzeyden 1 saniyede yaydığı enerjiye ses şiddeti denir. 2. İnsan kulağının duyacağı en düşük ses şiddeti 10 üzeri eksi 12 watt bölü metrekaredir. I0 ile gösterilir. Böylece I0'ın değerini bildiğimizi görüyoruz. 10 üzeri eksi 12 watt bölü metrekaredir. Ses şiddeti I olan bir ses kaynağı için ses gücü düzeyi L ile gösterilir. L'nin birimi desibeldir ve burada da L ile I arasında, yani ses gücü düzeyi ile ses şiddeti arasındaki bağıntı bize veriliyor. L eşittir 10 çarpı logaritma I bölü I0'dır. I0'ın 10 üzeri eksi 12 olduğunu ifade etmiştik. İki örnekte kullanacağımız formül bu olacak. Burada I0 değerini 10 üzeri eksi 12 olduğunu belirttik. L ses kaynağının ses gücü düzeyi, I da ses şiddeti. Buna göre birinci soruya bakalım. Ses şiddeti I eşittir 10 üzeri eksi 8 watt bölü metrekare olan bir ses kaynağının ses gücü düzeyi L kaç desibeldir? Formülümüzü kullanırsak ses gücü düzeyi L eşittir 10 çarpı logaritma I bölü I0. Ses şiddeti I eşittir 10 üzeri eksi 8 olarak verilmiş. 10 çarpı logaritma 10 üzeri eksi 8 bölü I0'ın da 10 üzeri eksi 12 olduğunu belirtmiştik. 10 üzeri eksi 12. Üstleri çıkardığımızda eksi 8 eksi eksi 12'den 10 üzeri 4 olur. Burada 4'ü de logaritmanın önüne katsayı olarak aldığımızda burası 10 çarpı 4 çarpı logaritma 10 olur ki logaritma 10'un da 1 olduğunu biliyoruz. O halde 10 çarpı 4'ten ses gücü düzeyinin 40 desibel olduğunu söyleyebiliriz. B seçeneği ses gücü düzeyi L eşittir 95 desibel olan bir ses kaynağının ses şiddeti kaç watt bölü metrekaredir? A seçeneğinde ses şiddeti verilmiş, ses gücü düzeyi istenmişti. Burada da ses gücü düzeyinin değeri verilmiş, ses şiddetinin değerini arıyoruz. Formülümüz L eşittir 10 çarpı logaritma I bölü I0. Ses gücü düzeyi L eşittir 95 desibel olduğuna göre 95 eşittir 10 çarpı logaritma I bölü I0. I0'ın değerinde 10 üzeri eksi 12 olduğunu biliyoruz. 10'u eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek 95 bölü 10 olur ki bu da 9,5 olur. Eşittir logaritma I bölü 10 üzeri eksi 12. Buradan üslü biçime geçiş yaptığımızda logaritmanın tabanındaki sayının 10 olduğunu biliyoruz. 10 üzeri 9,5 eşittir I bölü 10 üzeri eksi 12 olur. Burada da I'yı yani ses şiddetini elde etmek için içler dışlar çarpımı yaptığımızda I eşittir 10 üzeri 9,5 çarpı 10 üzeri eksi 12. Burada da üstleri topladığımızda 10 üzeri eksi 2,5 olur. İkinci örneğimiz A ortamındaki ses gücü düzeyi 105 desibeldir. B ortamındaki ses gücü düzeyi 90 desibeldir. Buna göre A ortamındaki ses şiddetinin B ortamındaki ses şiddetinin kaç katıdır? İki ortamdaki ses gücü düzeyleri yani L değerleri bize verilmiş. O halde formülü kullanarak iki ortam içinde ses şiddetini hesaplayabiliriz. A için başlarsak L eşittir 10 çarpı logaritma A ortamındaki ses şiddetini IA ile gösterelim bölü I0. Burada ses gücü düzeyi 105 desibelmiş. O halde 105 eşittir 10 çarpı logaritma IA bölü I0'ın 10 üzeri eksi 12 olduğunu biliyoruz. Onu karşıya gönderdiğimizde 105 bölü 10 olur ki bu da 10,5 olur. 10,5 eşittir logaritma A ortamındaki ses şiddeti bölü 10 üzeri eksi 12. Buradan üslü biçime geçiş yaptığımızda tabandaki sayının 10 olduğunu biliyoruz. 10 üzeri 10,5 eşittir IA bölü 10 üzeri eksi 12. Burada da içler dışlar çarpımı yaptığımızda A ortamındaki ses şiddetini tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. 10 üzeri eksi 1,5 olarak elde etmiş oluruz. Aynı şekilde B ortamı için de ses şiddetini hesaplarsak logaritma B ortamındaki ses şiddetine de IB diyelim. Buradaki ses gücü düzeyi 90 desibel olarak verilmiş. 90 eşittir 10 çarpı logaritma IB bölü I0'ın 10 üzeri eksi 12 olduğunu biliyoruz. Onu karşıya bölü olarak gönderdiğimizde 90 bölü 10'dan 9 olur. 9 eşittir logaritma IB bölü 10 üzeri eksi 12. Logaritmanın tabanındaki sayımız 10. Üslü biçime geçiş yaptığımızda 10 üzeri 9 eşittir IB bölü 10 üzeri eksi 12'den içler dışlar çarpımı yaptığımızda tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplarsak 10 üzeri eksi 3 olur.
A ortamındaki ses şiddeti B ortamındaki ses şiddetinin kaç katıdır? Kaç katı olduğunu anlamak için böleriz. IA bölü IB. A ortamında 10 üzeri eksi 1,5'tu. B ortamında da 10 üzeri eksi 3. Üstleri çıkardığımızda 10 üzeri eksi 1,5 eksi eksi 3'ten 10 üzeri 1,5 olur. Bir sıvının 1 litresinde mol cinsinden bulunan hidrojen iyonu sayısının logaritmasının negatif işaretlisine o sıvının pH değeri denir. Ve burada ifade edilen pH değerinin formülü yazılmış olarak verilmiştir. Bu tanımlara göre 1 litresinde 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 hidrojen iyonu bulunan bir sıvının pH değeri ve niteliği için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Soruyu çözebilmemiz için gerekli bilgiler burada bize verilmiş. pH değeri soruluyor ve niteliği soruluyor. pH değerini bu formülle elde edebiliyoruz ki burada da ifade edildiği gibi sıvının 1 litresinde mol cinsinden bulunan hidrojen iyonu sayısının burada bize ifade edilmiş 1 litresinde ne kadar hidrojen iyonu varmış? 16 çarpı 10 üzeri eksi 18. O halde buranın değerinin 16 çarpı 10 üzeri eksi 18 olduğunu anlıyoruz. 1 litresinde bu kadar hidrojen iyonu var. Bunun logaritmasının, burada logaritmayı görüyoruz. Negatif işaretlisine eksi işaretini de burada görüyoruz. O sıvının pH değeri denir. O halde yapmamız gereken pH değeri için eksi logaritma 16 çarpı 10 üzeri eksi 10, 10 üzeri eksi 8'i hesaplamak. Sayıların çarpımının logaritmasının sayıların ayrı ayrı logaritmaları toplamı olduğunu biliyoruz. O halde burayı logaritma 16 artı logaritma 10 üzeri eksi 8 olarak yazabiliriz. 16'yı 2 üzeri 4 olarak düşündüğümüzde sayıların kuvvetlerini logaritmanın önüne katsayı olarak alabileceğimizi biliyoruz. Buradaki 4'ü ve buradaki eksi 8'i logaritmanın önüne aldığımızda 4 logaritma 2 eksi 8 logaritma 10 olur. Logaritma 2'nin değeri 0,301 olarak verilmiş. O halde 4 çarpı 0,301 eksi logaritma 10'un değerinde 1 olduğunu biliyoruz. O halde burası 8 olur. 4 ile çarptığımızda 4 çarpı 1 4, 4 çarpı 0 0, 4 çarpı 3 12, elde var 1, 4 çarpı 0 0, 1 de elde 1 olur. 1,204 oldu. Bundan 8'i çıkarmamız lazım. Şurada 8'den 1,204'ü çıkardığımızda 10'dan 4 çıktı 6, 9'dan 0 çıktı 9 ve 9'dan 2 çıktı 7. Burada da 7'den 1 çıktı 6. Küçük sayıdan büyük sayı çıkardığımız için sonuç eksi olmalı. Eksi 6,796. O halde eksi eksiden de burası 6,796 oldu pH değeri. 6,796 değeri 7'den küçük olduğuna göre asidik bir sıvı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da A seçeneğinde ifade edilmiş. 6,796 pH değeri ve asidik olduğu da ifade edilmiş.